Arkadaşlar hemen yemeğimizi yedikten sonra işe koyuldum. Yukarıdan şöyle sıcacık makarna geldi. Çok güzel gözüküyor. Tadına baktım ben, çok güzel gerçekten. Şurada buğday var. Buğdayı ayıklıyordum, temizliyordum. Buğday yapacağım inşallah. Arkadaşlar nihayet tüm işlerimi hallettim. Gerçekten bayağı bir işim vardı. O yüzden hiç yani kamerayı elime alıp size gösteremedim bile. Mutfak mesela, bulaşıklar, ondan sonra işte patatesli prata hazırladım, yemeğimizi yedik. Ondan sonra süt kaynattım. Herkese selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar. Yeni vlogumuza hoş geldiniz. Yine nasip oldu sizinle beraber vlog çekmek. Şimdi nihayet arkadaşlar, nihayet kızların kurs öğretmenleri geldi. Ekmeğin terbiyesi. O yüzden şimdi çocukları kursa bırakmaya gidiyorum ve oradan da sebzeciye geçeceğiz. Rabi yengeyle beraber o bir şeyler alacakmış.
Kursa ben de çok güzel kursa da.
Evet, kaç gün oldu bekliyorlar açılmalarını kursun. Zaten okulda kapalı, evde sıkılıyorlar diye bahsetmiştim size daha önce. Hava çok güzel arkadaşlar, böyle bulutlu, biraz rüzgarlı. Biraz değil hatta bayağı bir rüzgarlı. Şöyle göstereyim. Şimdi güneş vardı ama güneş de söndü yeniden tekrardan. Efendim. Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz. Şimdi çocukları bırakmaya gidiyoruz. Beni sorarsanız ben iyiyim. Yine ilaçlarımı içtim ve daha da iyiyim.
बार बार आंखें बंद हो रही।
Muhammed Emre. Siz bu çocukla anlaşamıyorsunuz, o yüzden hiç oynamayın.
हमने कुछ नहीं होता, ये कुछ नहीं कह रहा।
Anlaşamıyorlar arkadaşlar.
मम्मा
Gel bakalım. Eve geçince ben de arkadaşlar çamaşır yıkayacağım biraz. O yüzden gelirken eve deterjan vesaire de alacağım. Öyle. Bulaşıklarım daha duruyor. Akşam birazını yıkamıştım sadece. Evi temizledim. Bulaşık vesaire var daha ama. Ariç Fatma. Baat mein pehno, garmi hai.
मैं नहीं पहन रही।
Aç. Arkadaşlar şöyle göstereyim size, bizim mahallemizde de böyle bir sürü şey tezgah kurmuşlar. Çocuklar satıyorlar, para kazanıyorlar. Ben de kızlara inşallah alacağım ama 14 Ağustos'a yakın alacağım. Şimdi alırsam hepsini bozarlar.
मुझे पता है इंशाल्लाह का मतलब क्या है। उसका मतलब है इंशाल्लाह मैं भी अपनी बेटियों को लेके दूंगी।
Çelo acı çelo. Ha, şimdi değil aşkım. Şimdi alırsam.
मम्मा ठहरो, इधर आओ। मम्मा ये भी लेके देना, देर को छोटे छोटे।
Yaka iğnesi tamam. Aco. ठीक है, छोड़ दे आप आजो।
मम्मा जॉन साहब ने बोले ना, उसका मतलब है इंशाल्लाह मैं भी अपनी बेटियों को
लेके दूंगी लाजमी है।
मुझे
Tokalar da var, beyaz işte yeşil. Orada önde de var, yine tezgah kurmuşlar. Diyanse.
Bu küçük bir tezgah, biraz daha büyük.
मैं कह रही थी मतलब इसका मतलब Pakistan वाला स्टिकर, Pakistan वाला स्टिकर, इसका मतलब Pakistan वाला स्टिकर मैं मांग रही है। आओ ना।
Şimdi arkadaşlar çocukları bıraktım kursa. Ben şimdi buradan dükkana, manava gidiyoruz Rabi yenge ile beraber. Muhammed Emre. Muhammed Emre. Alacağız aşkım, sana da alacağız. Arkadaşlar bizler eve geldik. Ve ben eve geldiğim gibi bir baktım ki Ranacığım da eve gelmiş. Buyur. <clears throat> Soğuk su iç. <clears throat> Bu arada benim telefonum bozulmuştu. Dün akşamdan beri şarj olmuyordu, açılmıyordu. Rana da onu hem tamirciye getirdi, değil mi Rana? Ne olmuş benim telefonuma? Al suyunu.
Diyorum biraz hasta.
Hangi ilacı vermemiz gerekse verelim, iyileşsin. Şarj aleti almış bir tane, değil mi? Bu ne? Evet, bu mu şarj aleti? Onun dışında bir problem yoktu aslında. Dünden beri açılmıyordu sadece. <coughs> Şükür elhamdülillah.
Maşallah.
<laughs> Ne oldu maşallah neden diyor. Neler neler aldın gelirken söylediğim hepsini almadın galiba.
Aldım ya öyle de.
Kova almadın, baldi.
Yani neden aldım?
Baldi almadın. Nerede?
Pazarda mı gidiyor
Hayır, ne alaka? Sen zaten pazara gittin. Neden almıyorsun? Başka ne aldın? Bakar mısın buraya? Ne aldın başka?
Üzüm aldım.
Üzüm başka.
Kutru aldım.
Ne?
Üzüm kutru.
Bana dalga geçme.
Açar. Domates aldım.
Domates, soğan,
Soğan aldım. Başka poşet aldım.
poşet. Evet, poşetimiz bitmişti.
Sen söylemedin onu ben aldım.
Ben sana un da demiştim.
Onu demedim.
Dün akşam demedim mi?
Dün dedim ama bugün demedim.
Tamam, buradan al, marketten al bunu.
Ama şimdi olmuyor, ne yapayım?
Ne? Şarj olmuyor mu şimdi?
Az önce oluyordu.
Şimdi neden olmuyor?
Orada da oluyordu.
Vallahi bilmiyorum ki. Arkadaşlar şimdi yemek saati oldu. Dünden yemeğim var. Şöyle mercimeğim. O yüzden mercimeği ısıtıyorum. Ekmeklerimi yaptım. Ben daha aç değilim. Canım istemiyor. Ben de makineyi açtım şimdi. Makine su alıyor. Ondan sonra çocukların kıyafetlerini atacağım makineye. Çocukları da artık içeriye aldım. Oynuyorlar şimdi. Bazen kavga yapıyorlar. Bazen tekrardan oynuyorlar. <clears throat> Şimdi ise içerideler arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz yine, tartışıyor musunuz?
Ariç Fatma. Haksızlık yapma. Ariç Fatma ne zaman Firuze otursa diyor ki sen kalk ben oturacağım, öyle olmaz. Arkadaşlar hemen yemeğimizi yedikten sonra işe koyuldum. Yukarıdan şöyle sıcacık makarna geldi. Çok güzel gözüküyor. Tadına baktım ben, çok güzel gerçekten. Şurada buğday var. Buğdayı ayıklıyordum, temizliyordum. Buğday yapacağım inşallah. Şimdilik tenceremi yıkayıp içine hemen patateslerimi attım. Ben size zaten bahsetmedim diye hatırlıyorum. Gelirken patates almıştım. Çocuklara patatesli prata yaparım diye gözleme şeklinde. Uzun zamandır almıyorum. Burada da kendim için yumurta kaynatıyorum. Çünkü doktor aynı zamanda her gün yumurta yememi de söyledi. Çocuklar yine ne var? Allah'ınızı severseniz.
दो बिस्किट, एक अंगूर।
Sanki hiçbir şey yemiyorsunuz gibi davranıyoruz ya. Çok sinir oluyorum. Firoz Ariç! Ne? Arkadaşlar bir bisküvit için kavga yapıyorlar, biliyor musunuz? Bir bisküvit için sadece ikisi de kavga yapıyor. Ariç! Arkadaşlar nihayet tüm işlerimi hallettim. Gerçekten bayağı bir işim vardı. O yüzden hiç yani kamerayı elime alıp size gösteremedim bile. Mutfak mesela, bulaşıklar, ondan sonra işte patatesli prata hazırladım, yemeğimizi yedik. Ondan sonra süt kaynattım, yumurta kaynattım, kendim için ilaçlarımı içtim vesaire. Bir annenin işi, özellikle de bir kadının, bir annenin işi hiç bitmiyor. Ev işleri, çamaşır, bulaşık, çocuklar derken kendine gerçekten de hiç ama hiç vakit ayıramıyor. Vakit ayırdığımızda da oh diye böyle bir iç çekiyoruz. Gerçekten çok mutlu oluyoruz. Hep bende de o böyle oluyor. Bazen böyle yorumlara bir göz atıyorum. Güzel yorum yapanlara buradan çok çok teşekkür ediyorum. Özellikle de destek yorumları. O destek yorumlarını gördüğümde o kadar mutlu oluyorum ki size anlatamam. Onlar bana bir güç veriyor ve çok mutlu oluyorum. Çok çok teşekkür ederim hepinize. Videolarımızı izlediğiniz için, daima yanımda olduğunuz için, daima destekçim olduğunuz için. Tabii ki de bunların arasında hakaretler var. Beni anlamayanlar, beni dinlemeyenler, dinlemek istemeyenler var. Ama daha önce de size demiştim. Eğer beni sevmiyorsanız, yani beni izlemek istemiyorsanız zorla güzellik olmaz. Daha önce de demiştim. Beni izlemeyebilirsiniz. Bana destek olmayabilirsiniz.
En azından bir insanı üzmüş olmazsınız. En azından artık sizin yorumlarınız benim kanalımda olmaz. En azından artık benim takipçim olmazsınız. Yani her şey bu kadar kolay aslında. Ama bunu yapmak yerine gelip de insanın kalbini kırmayı başarıyorlar. Gelip de hakaret etmeyi başarıyorlar. Ve neden bu kin, öfke bu kadar var diye düşünüyorum. Sonra da aklıma benim aslında hiçbir şey yapmadığım geliyor. Yani ben kimseye bir şey yapmadım. Benim kimseye bir zararım yok. Kendimce evimde vloglarımı çekiyorum. İsteyen izliyor, isteyen izlemiyor, isteyen destek veriyor, isteyen de vermiyor arkadaşlar. Bu kadar kolay aslında. Ama bunu kabullenemiyorlar. Bilmiyorum neden. Yani çok düşünüyorum aslında bazen. Hani bu yorumları gördüğümde diyorum ki acaba ne oldu, neden böyle? Acaba ben mi yanlış yapıyorum? Ama benim yanlış yaptığım bir şey yok. Ben kendi hayatımı yaşıyorum arkadaşlar. Tıpkı sizin hayatınıza saygı duyduğum gibi benim de hayatıma saygı duymasını istiyorum. Tek istediğim bu. Sizden başka bir istediğim bir şey yok. Siz de biliyorsunuz. O yüzden bu kin, öfke şeyleri artık hani nasıl desem bilmiyorum, aslında size de bir faydası yok. Bana bir faydası olmadığı gibi size de bir faydası yok. Bu kin, bu öfkenin size hiçbir faydası yok. Az önce de dediğim gibi benim kimseye zararım yok. Kendimce vloglarımı çekiyorum. Hayatımı yaşıyorum. Hamdolsun. İnşallah bir gün gerçekten her şeyin iyi olacağına inanıyorum. Gücümü yetirmiyorum. Her ne kadar rahatsızlansam da, her ne kadar zorunda olsam da, her ne kadar annem babamı özlesem de, onlar benim yanımda olmasa da ben bir türlü ayakta durmaya çalışıyorum. O yüzden bana destek olanlara buradan tekrardan çok çok teşekkür ediyorum. Bu konuşmayı yapmak istedim. Çünkü uzun zamandır yorumları görüyorum. Hem hakaretleri hem destek mesajlarını. Buradan böyle bir cevap vermek istedim. Bugünkü videomuzu izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Güzel kardeşlerim, bana destek olan kardeşlerim, daima yanımda olan kardeşlerim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İnşallah yarınki vlogda tekrardan görüşmek üzere.